Var mı? Abiye sorabilirsiniz. Bak.
TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı kapsamında Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına başvurusu yapılan ve Türkiye genelinde desteklenmeye değer görülen elli yedi projeden biri olarak kabul edilen Kahraman Şehir Bilimle Şenleniyor projesi, Piazza A V M'de gerçekleştiriliyor.
Birlikte su damlaları yapıyoruz.
Dün açılışı gerçekleştirilen şenlik kapsamında elli dokuz etkileşimli etkinlik atölyesi, beş bilim söyleşisi, sahne gösterileri ve bilim şovları düzenlenerek yoğun katılımla devam ediyor. Projenin yürütücülüğünü Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü üstlenirken, Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve diğer paydaş kurumların işbirliğiyle etkinlikler coşku içinde gerçekleştiriliyor. TÜBİTAK Bilim Şenliği, yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü saat on yediye kadar Piazza A V M'de bilim ve teknoloji meraklılarıyla buluşmaya devam edecek.
Olduğu için mesela şurada.